Merhabalar. Basur hastalığından muzdarip olanlar. Basura iyi gelen size bir bitki söyleyeceğim şimdi. Özellikle kanaması olanlar, böyle ağır geçirenler. Size ısırgan otu tavsiye ediyorum. Isırgan otunu haşlayın. Aç karnına suyunu için. Eğer böyle yaparsanız basur sürecini gayet sancısız bir şekilde geçirebilirsiniz. Herkese iyi günler. İşte tam da bu ot. Isırgan otu. Çıplak elle yakalamaya çalışmayın sakın. Koparmaya çalışmayın. Elinizde müthiş bir kaşıntı oluşturur. Isırgan daladı derler bizim orada. <laughs> Yani onun için akıllı olun yani. <laughs>